Merhaba sevgili saat sever dostlarım. Bugün sizlere ikonik bir saat modeli tanıtacağım. Maurice Lacroix markasıyla ve koleksiyonlarıyla ilgili bir inceleme videosu paylaşmamı uzun zamandır istiyordunuz ve işte o gün geldi. Bugün sizlere Saat Saat'in katkılarıyla markanın en yeni koleksiyonunu ve en yeni modellerini tanıtacağım. Maurice Lacroix köklerini İsviçre'nin Jura bölgesinden alan bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş hem geleneksel hem de yenilikçi tasarımlarıyla karşımıza çıkan bir firma. Maurice Lacroix ismini söyleyince akla firmanın ismini kurucusundan aldığı geliyor. Aslında hikayesi biraz farklı. Marka Desco von Schulthess isimli bilinmiş lüks saat markalarının satışını yapan İsviçreli bir şirketin artık kendi başına İsviçre yapımı bir saat markası yapmak istemiyle ortaya çıkıyor. Kurucusu firmanın adı Desco, kulağa çok Alman geliyor ve saat işinin kalbi Fransızca konuşulan kantonlarda olduğu için bu atmosfere uygun bir isim arıyorlar. Bu sebeple firmanın yönetim kurulundan Bay Lacroix'ın ismini kullanma kararı alıyorlar. Lacroix benim de uzun zamandır takip ettiğim bir marka. Hatta bir Maurice Lacroix Open Heart saatim vardı bundan önce de. Her sene yurt dışındaki fuarlarda da firmayı ziyaret ederiz. Hiç unutmuyorum, bir Baselworld saat fuarında Maurice Lacroix'ın standını ziyaret etmiştik yine. En büyük standlardan biri onlarındı. Orada bir saat danışmanıyla denk gelmiştik. Bize eşinin de Türk olduğunu söylemişti. Yeni bir saat çıkarmışlardı. Yine mavi tondaydı. Biz yine bir mavi saat yapmışsınız falan deyince böyle bize cins cins <laughs> baktı. Siz dedi Türkler dedi maviye laf ediyorsunuz ama her şeyiniz mavi dedi. Bakın senin gömleğin <laughs> mavi tonda, sizin ceketiniz deyince hakikaten de hak verdik kendisine. Hatta o gün ben de bir saat markası çıkarırsam en azından her modelinde, her koleksiyonda bir tane mavi saat olacak fikrini de o gün edinmiştim. Oradan Maurice Lacroix ile ilgili kalan bir anım da burada sizlerle paylaşayım istedim. Fuarda diğer senede Masterpiece isimli koleksiyonlarını sunmuşlardı ve sosyal medyada özellikle dönen saniye ibrelerinin farklı tasarımlarını herkes beğenmişti. iki bin on altı yılına gelindiğinde ise tanıtılan Icon koleksiyonu ile birlikte marka entegre bilezik trendini yakalayıp markanın en çok satan koleksiyonuna sahip oldu. Şehirli, sportif ve şık çizgisiyle kısa sürede ikonik hale geldi ve Maurice Lacroix adeta yeni bir dönem başladı. Tarzını özellikle ofis ortamına çok uygun buluyorum. Bu koleksiyon altında çok çeşitli modellere imza attılar. Kronograf bir modelden bronz kasaya, iskelet kadrandan sedef kadranlısına, koleksiyon hem kuartz pilli hem de otomatik modeller içerek çok daha fazla kişinin zevklerine hitap etmeyi başarabiliyordu. Şimdi ise Icon'un bu başarısına farklı bir boyut kazandırabilmek için yine aynı aileden AIKONIC isimli bir koleksiyonla karşımızdalar. AIKONIC isminin sonuna eklenen I C harfleri Innovative Craftsmanship'ten geliyormuş. Yani yenilikçi işçilik. Bunu da yeni materyaller, yeni teknolojiler, lokal parçalar kullanarak yapmayı planlıyorlar.
AIKONIC koleksiyonundan tanıtacağım bu modellerin sizin de fark ettiğiniz gibi en çok kadranları dikkat çekiyor. Çoğu karbon fiber kullanan diğer saatlerde açılı bir desen çıksa da bu AIKONIC modellerinde yukarıdan aşağıya doğru iniyormuş gibi farklı çizgi halinde grili siyahlı bir desen oluşturulmuş ve bu karbon fiberin yapısından ötürü her bir kadran birbirinden farklı, yani her bir saat bu sayede kullanıcısı için bir kişiye özgünlük sunmuş oluyor. AIKONIC koleksiyonun amaçlarından biri de daha lokal materyaller kullanmak olduğunu başta söylemiştim. Bunun için de kendilerinden sadece kırk kilometre uzaklıkta karbon kadran yapma konusunda uzman bir firmadan destek alarak hayata geçirmişler bu projeyi. Bezeli seramik, bence bu önemli bir artı. Çünkü Icon koleksiyondaki çelik kasaların yüzeyleri temastan dolayı çabuk çizilebiliyordu. Bence bu hatta koleksiyonu kurtaran bir seçim olmuş. Icon'u diğer entegre bilezikli saat tasarımlarından da ayıran bezelindeki altı adet çifter yerleştirilmiş sütunlarıydı. İndekslerle ve ibreleriyle de uyum sağlayan bu seramik bezelde de bunu yine korumuşlar. Kurma kolunu da değiştirmişler ve daha rahat ele gelmesi ve bezelin şekliyle uyum sağlaması için kubbe şeklinde yapmışlar bu sefer. Ayrıca vidalı bir tepe olması su geçirmezlik anlamında katkı sağladığı için de hoşuma gitti. kırk üç milimetre çapında üç yüz on altı L paslanmaz çelik bir kasası var ve kasasının üzerinde işçilik anlamında fırça dokunuşlarını da görebiliyorsunuz. Safir antireflektif cam kullanılmış. İbrelerinde fosfor olarak Süper Luminova var. Bu arada akrep ve yelkovana boyut kazandırmak için chamfers dediğimiz iki yanı eğik bir şekle sahip. Saniye ibresinde fosfor kullanılmamış. Saat üç yönünde bir tarih penceresi var. Su geçirmezliği yüz metre. Kasasının arkasından mekanizmasını görebiliyorsunuz. Orada da safir cam kullanılmış. Genelde kasa arkası darbe almadı ve çizilmediği için orada daha uygun fiyatlı mineral cam kullanmayı tercih eder firmalar genellikle.
Maurice Lacroix,
Burada da masraftan kaçınmadığını görüyoruz safir cam kullanarak. Yine bu sefer kendilerine on kilometre uzaklıktaki Soprod firmasıyla işbirliği yaparak M L bin kalibresini geliştirmişler. altmış saatlik, yani iyi diyebileceğimiz bir güç rezervi var. yirmi altı cıvız mekanizmasında dekoratif işlemeler, mavi vidalar kullanılmış. yirmi sekiz bin sekiz yüz frekansta çalışıyor. Rotorunda imzası var.
Maurice Lacroix,
Arkadaşlar özellikle kendi markamdan biliyorum. Çünkü bazı modellerimizde biz de yapmak istiyoruz. Mevcut bir mekanizmada rotoru kişiselleştirmeye çalıştığınızda oldukça maliyetli oluyor. Dolayısıyla firmalar bundan kaçınıyor. Ama burada bu masraftan da kaçınmamış.
Maurice Lacroix,
Onun dışında M L Easy Change isimli patentli kolay değiştirilebilir bir kordonu var. Size nasıl kolayca kordonun çıkarılabildiğini de göstereyim. Değiştirebilir kısımdaki aparatların ucunda dahi M harfi detayı yazması ekstra bir maliyet ve belki başka markalarda da vardır ama ben daha önce kullanıldığını görmedim. Ekstra bir detay ve bu silikon kordonunda yine logosunun M'sinin kullanıldığını görmekteyiz.
Maurice Lacroix
Videoda Iconic üç farklı modelini sizinle paylaşmak istedim.
Koyu mavi ve turkuaz mavisi renk tonunda olan, hepsinin bezeli seramik bir kere. Koyu mavi olanının bezelinin dışında kurma kolu da mavi, kauçuk kayışı ise bezeliyle uyum sağlasın diye de siyah ve mavi şeklinde iki tonda. Diğer modelde ise turkuaz rengi hakim, bezeli ve kurma kolu ise siyah, akrebi, yelkovanı, saniye ibresi turkuaz kaplama. Ayrıca indeksleri ve tarih penceresinin çevresinde de yine bu turkuaz kaplamanın hakim olduğunu görüyoruz. Kordonunda da tıpkı bir önceki modeldeki gibi mavi siyah yerine turkuaz siyah bir görünüm kullanılmış. İç açıcı bir saat olmuş. Bu farklı modeller de bence koleksiyona ayrı bir renk katmış. Benim anladığım şu özetle, Icon koleksiyonu zaten başarılı ve koleksiyona devam edecekler. Fakat AIKONIC koleksiyonu ile birlikte çok daha farklı materyalleri ve yenilikleri bu koleksiyonla sunacaklar. Yaklaşık dokuz senedir YouTube'da içerik üretiyorum biliyorsunuz. Yalnızca beğendiğim saatlere yer veriyorum. Daha önce kanalda başta da söylediğim gibi kendi Maurice Lacroix saatimi paylaşmıştım. Aradan çok uzun zaman geçmiş. Markadan yeni kendimin beğendiği bir model çıkana kadar. Çünkü bu tasarımı gerçekten beğendim. Hatta firmanın katıldığım bir etkinliğinde birlikte bir çalışma teklifi gelince bu markayı tanıtmayı ben önerdim. Tabii artık bundan sonra top sizde, fiyatıyla, özellikleriyle birlikte siz değerlendireceksiniz. Evet arkadaşlar, umarım saatleri beğenmişsinizdir. İlgilenenler için açıklamalar bölümünde linkini her zamanki gibi bırakacağım. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Çünkü bu beni yeni videolar çekmek için motive ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ciao ciao.